Yoruldum be hayat. Yaşamaktan yoruldum. Sabahı gelmeyen gecelerde tuz basıyorum kanayan yarama. İçim yanarken hiçbir şey yokmuş gibi etrafa gülümsemekten yoruldum. Kalbime ayrı ayrı acıları hapsetmekten usandım. Oysa yaşanacak güzel şeyler vardı, vardı. Denizin masmavi sonsuzluğunu seyrederken hırçın dalgalarına yenik düştüm. Dört bir yanımı yosunlar sardı. Mutluluğu arayıp dururken yaşamaktan yoruldum. Karanlıklar içine çekiyor beni. Hasret kalmışım bir gün ışığına, ışığına. Kanadı kırık göçmen kuşlar misali. Bir başıma bırakıp gidenlere darıldım. Canım yanıyor, yüreğim kanıyor. Bir kaldırım köşesini mesken edindim kendime. Zaman anlattı, anlattı düşerken ağlamayı. Beklenmeyen yağmurlarda ıslandım. Feryadımı duymayan zalim hayattan bir beklentim yok artık. Öyle yoruldum ki nefes almak bile zor geliyor. Zor geliyor. Buz tutmuş hayatım, yazıda aynı kışı da. Tükendim gittim, yoruldum artık. Umutlarımı içime sığdıramadım. Her şeyi mahşere bıraktım. Viran olmuş dökük hayattan bir beklentim yok artık, yok artık. Kaç defa yıkıldım, kaç defa vuruldum sırtımdan, acımasızca vurdular. Bir defa da yüzüme gülmedin be hayat. Yüzüme gülmedin, gülmedin. Acılar mesken etmiş yüreğimi. Huzura döndüremedim hayatı yaşadığım her an. Dünümü, yarınımı arattı. Bir çocuk gibi ana kucağını özledim. Bu belki son saatlerim. Belki de son dakikalar. Dermanım kalmadı, canım yanıyor, canım. Canım yanıyor, canım, canım, canım.